Xanim Kurmancî nizane, Tirk e.
Te got Tirk Kurmancî nizane? Tirkiya min pir xweş e, mereqa neke. Oho.
Hoş geldin diyor sana.
Aa, teşekkür ederim.
He.
Evdilbarî, sen Tirkî zanî sen?
E nasıl zanmiye? Xwe dişterasî.
Süleyman, sen de Türkçe biliyorsun.
Ça bilmiyorum. Berde beni vernadım seni.
Hadi söyle. Na, hadi söyle.
E berde beni vernadım seni.
Na, wisa ne? Dün gittim, yarın geldim köyde.
E kapî dere şeker e.
Abla, evet Türkiye bu.
Mehmet bira, Mehmet bira. Bize jenka Türk em zêde nekene. Bira şer nebe.
Ha. Wisa be.
Rast dibêje.
O Kurmancı bilmiyor.
Gerçekten çok güzel gülüyorsunuz ama keşke ben de biraz anlasam, gülsem. Ama gülemiyorum anlamadığım için.
E sen de bize bak gül.
Mehmet abi biraz Türkçe konuşalım. Yengeye ayıp olmasın.
Teşekkür ederim benim için Türkçe konuştuğunuz için. Biraz zorlandım.